Tekrardan merhabalar. İyi akşamlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasıl bir gün geçirdiniz? Umarım iyi geçmiştir. İyi akşamlar <laughs> dedim mi söyleyeyim. Tabii ki evet, sabah enerjisini aldık. Akşam enerjisiyle güncelleme yapalım bakalım. Bu akşam sizi nasıl düşünmüş aklınızdaki kişi. Kime niyet alırsanız o kişi için akşam enerjisi, ama her zaman yeni gelenler için hatırlatıyorum. Herhangi bir zaman diliminde denk gelebilirsiniz. Zamansız zamana niyetimi aldım ben. Önce anlık enerji okuması Lenormand destemi aldım yine. Tam şu anda göremiyorsanız, bilgi sahibi değilseniz aklınızdaki kişi ne durumda? Dıdıdın. Tilki. Avcı pozisyonunda. Buradaki kuşları mı avlamayı düşünüyor? Elinde bir kuş var. Yonca. Tabut. Aşk. Şöyle göstereceğim. Tilki ve aşk. Şimdi nasılsın dedim. Gözü böyle fıldır fıldır dönen birisi var. Avcı pozisyonunda birisi var. Çevresine karşı böyle etki tepki olayının çok fazla olduğu, en küçük etkiye hızlı tepkiler veren, böyle etrafı gözlemleyen biraz da sinsilik aldım. Siz yanındaysanız siz hissediyorsunuz ama daha çok hani yanında olmayan arkadaşlarımın enerjisi geliyor. Böyle sinsilik de var bu kişide. Gizli gizli etrafı gözleme, olan bitene bakma. Burada bir yuva var bakın. Yuva var, aile var. Mutlu ailelere bakan birisinden bahsedebiliriz. Çevresindeki mutlu insanları gözlemliyor. Gıpta ediyor belki de arkadaşlar. Yani o kuşlardan bakın avlamak istiyor sanki. Şansa ihtiyacı olan birisi var. Bunu yapmak için aile, yuva, mutlu yuva, mutlu aile, şansa ihtiyacı olan birisi var. Ama bakın burada bir tabut var. Hayatında bir şeyler bitmiş. Bunun çok bir kayıp enerjisi var. Ya da böyle mutluyken o mutluluğu kaybetmiş birisinden bahsedebiliriz. Aşkla ilgili bir bitiş olabilir. Tabutun yanına verdi. Ama her şeye rağmen aşkta şansı tekrardan olsun isteyen, etrafındaki mutlu insanlara gıpta eden, sinsi sinsi bakan diyebilirim bir tilki var. Siz mesela siz bile olabilirsiniz. İşte ailenizle, ortamınızda mutluysanız gözü sizin üzerinizde de olabilir bu kişinin. Evet, sizinle ilgili. Of, yılan. Üstünü kapatıyorum.
Sizinle ilgili akşam donmuş bu kişi arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Biraz çözüm bulmak istiyor. Arada bir sorun var. Anahtar kendinde sanki. Bu anahtar elinde ama kapı nerede? Bir kapıyı açması gerekiyor. Bir sorunu çözmesi gerekiyor. Bilinçaltında bu var. Yani çözersem ben çözerim diyor. Şimdi burada bir yılan var. Bir tilki var. Yine aile kartı geldi. Bakın ev kartı geldi. Bu kişinin annesinin içinde bir düşman olabilir arkadaşlar. İkiniz arasındaki durumu istemeyen bir düşmandan bahsedebiliriz. Sizinle ev kurmak istiyordur. Burada büyük bir düşman var. Tehlikeli bir düşman var. Aranıza düşmanlık girmiş ya da bir düşman girmiş. Bazıları için ise zaten o düzeniniz vardı. Başkalarının etkisinde kaldınız ve düşmanlıklar, küslükler araya girdi. Açılımda biraz sonra pardon verir. Evet. Fareler ki sizinle ilgili çok kafası böyle kendini yiyen, beynini kemiren birisi var. Birden çok çok kaygılı sizinle ilgili. Neden kaygılı? Burada büyük badireler atlatmışsınız. Büyük sorunlardan geçmişsiniz. Büyük yıkımlar yaşamışsınız ama sağlam. Bir taraftan evet sağlam diyor, ilişkimiz sağlam. Ama bir taraftan da beynini kemiren fareler hiç öyle söylemiyor. Bu kişiyi sizinle ilgili dolduran kişiler de olabilir. Sizinle ilgili kurmasına sebep olan kişiler de olabilir. Bir görüşme, buluşma isteği var ya da açık bir alanda oturuyor. Sizinle ilgili konuları çok düşünüyor sanki. Fakat çok negatife bağlanmış akşam enerjilerinde arkadaşlar. Aradaki farklılıkları düşünüyor. Din farkınız olabilir. Mezheptir, dindir, yaş farkınız, eğitim farkınız olma ihtimali var. Bunlara çok takılmış. Veya çok küçük farklılıklar vardır. Gözünde çok büyütmüştür. Evet. Biraz şeye bağlamış. Anlık enerji böyle. Bakalım neyi fark etmiş? Akşam enerjileri ile. Ha, kartları zor yakaladım. Kaçıyordu. Ay söylemek istemiyor. Cidden söylemek istemiyor. Kaçmak istiyor. Bu duyacaklarınızı. Zaten duymanız gereken ve duymadınız. Neyi fark etmiş sizinle ilgili? Neden kaçtığını gördünüz mü? Çok özlüyor sizi. Çok özlüyor. Düzeniniz var, bozulduysa o düzeni özlüyor. Beraberdiniz, ayrıldınız. Çok özlüyor. Yani büyük göremiyordur, çok özlüyor. Büyük bir özlem var. İlk kart bu. Özlediğini fark etmiş. Denge. Güç. Bu kart da güzeldir bakın. Deşarj olmaya ihtiyacı var. Ya da ne diyeyim? Enerji depolamaya ihtiyacı var. Siz enerji kaynağı da sizsiniz. Evet. Neyi fark etmiş?
Ruh eşimsin. Bakın özlem var burada. Seni görmek istiyorum. Senin yüzünü özledim. Seni görmeyi, seninle konuşmayı özledim. Veya bir aradasınızdır. Arada bir soğukluk vardır. Eski seni özledim diyor. Eski günlerimizi özledim. Yeni geldim ben. Yeni başladık bu ilişkiye diyorsanız bu kişinin geçmişinde özlediği konular var demek ki arkadaşlar. Neyi fark etmiş? Özlemin üstüne ne kartını verecek çok merak ettim. İçime doğan bir kart var ama bakalım. Ay. Yani alev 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 yansa da bir türlü kendinden ödün vermek istemeyen birisi var. Ya, yani böyle sizin aşkınızdan yanıyor diyebileceğim birisi. Fakat her şeye rağmen yine de evet ağaç, sağlam, uzun vadeli aile olmak, uzun vadeli süreçlere aile olmak, kökleri sağlam olmak. Geçmişiniz var muhtemelen. Neyi fark etmiş? Kupa altılısı ve ay kartı. Seni çok özlüyorum ama bir o kadar da korkuyorum. Acaba bir daha eskisi gibi olmaz mıyız? Acaba aradaki durumu düzeltemez miyiz? Yani farkındalığı şu, sizi çok özlediğini fark etmiş ama bir taraftan da bilinçaltı korkularının farkında. Ya olmazsa diye korku çalıştıran birisi var. Evet, neyi fark etmiş? Yani bu kişi için denge kaynağı sizsiniz veya şu an idare etme pozisyonunda dengede kalmaya çalışıyorum, ayakta durmaya çalışıyorum. Fakat yani dengem bozulmasın diye, işte ağzımın tadı kaçmasın diye uzun süre oldu ise, işte uzaksanız, küsseniz, ayrıysanız idare etmeye çalışmış. İyiyim ben moduna girmiş. Ya hiç de yani o kadar da özlemiyorum moduna girmiş. Fakat artık diyor bu durumu bir çözmem gerekir. Yani bir çözüm bulmam gerekir. Bunu fark ettim diyor. Neyi fark etmiş? Benim enerji kaynağım. Sizin tarafınızdan şarj edilmeye ihtiyacı olan birisi var arkadaşlar. Bir Ebrahat var. Sizin onun üzerindeki etkiniz, gücünüz o kadar fazla ki aslında sizin gücünüz şöyle bir aktarım oluyor. Sizin sevginizi enerjiye dönüştüren, belki de egoya dönüştüren birisi var. Yani sevginizi hor kullanmış birisinden bahsedebiliriz. Fakat bunu fark etmiş. Yani o kadar etkilisiniz ki onun üzerinde, hani bunu nasıl döverek değil de severek o gücünüzü oluşturmuşsunuz. Öyle söyleyeyim.
Üstünde ne var? Ebrahat karakteri var. Şimdi Ebrahat bir söylediği diğer dediğini tutmayan, çok güvenilecek birisi değil gibi. Ancak şu da olabilir arkadaşlar. Sizin hayatınızda böyle birisinden de bahsediyor olabiliriz. Bundan dolayı mı? Siz çok güçlüsünüz, dimdik ayaktasınız. O zayıf düşmüş. Sizin enerjinize ihtiyacı var. Fakat siz kafasını burada kemiren fareler vardı ya. Acaba böyle birisi mi var hayatınızda veya birisinin olma, kadın erkek hiç fark etmez, olma ihtimali mi var? Onu mu söylemek istiyor? Ya da yine uyanış kartını ver. Ha, ben tam o içimden geçti şey söylüyor. Ben bunu fark ettim. Benim güç kaynağım sen misin? Ama ben biraz önce söyledim ya, hor kullandım sevgini. Yani hep orada duracaksın sandım. Hep o sevgiyi aynı yoğunlukta vereceksin sandım. Bunu fark ettim diyor. Sizin bu kadar etkili olduğunuzu ilişkiniz esnasında veya aradaki hani şu anki bakış açısına kadar veya geçmişte fark etmemiş bu kişi. Şu an fark ediyor. İstisna bazı arkadaşlarım için farkındalıkla ilgili açılımda farkındalık kartının çıkmasını çok mutlu oldum. Enerjimizin, sizin enerjinizin güzelliği. Şimdi burada şu da olabilir arkadaşlar. Çok istisna bu durumda olan çok az birkaç kişi vardır diye düşünüyorum. Mahkemelik süreci bekleyenler olabilir. Mahkemelik süreç vardır. Onu bekleyenler var. O süreçten bahseden birisinden de birisinin enerjisi de var burada ama çok almadım ben. Neyi fark ettin? Evet. Böyle yoğun bir istek var, arzu var, tensel çekim de var arkadaşlar. Sizinle anlaşmak istiyor. Sizinle orta yolu bulması gerektiğini fark etmiş. Eğer sizi istiyorsa sizin koşullarınızı kabul etmesi, bir anlaşma gibi, biraz burada çok fazla mantık çalıştıran birisi var. Bunu fark etmiş. Ama bazı arkadaşlarım için dediğim gibi bazen ortak işiniz olabilir. Aynı işte belli bir dönem çalışmış olabilirsiniz. Parayla ilgili koşulları denkleştirmesi gerektiğini fark etmiş. Bunu fark etmiş. Ondan sonra size gelmesi gerektiğini fark etmiş. Bazıları için de durum bu şekilde. Neyi fark etmiş? Arkadaşlar, karar almak istiyor. Net tavır almak istiyor. Tavır alması gerektiğini, karar alması gerektiğini fark etmiş. Ama karşımızda bir tagral var. Sıkıntılı bir karakter var. Bağlanmak istemeyen, bir tarafa evet karar al diyor. Karar alması gerekiyor. Bir taraf. Ama ben şey de aldım burada. Farklı bir şey de aldım. Bir dakika. Kart alayım.
Çünkü evet, düşündüğüm gibi. Arkadaşlar burada başka birisi olabilir. Sizin hayatınızda başka bir rakibi olabilir. Yani onu çok umursamaz enerjilere geçtiyseniz bundan da bahsediyor. Bu yüzden yani burada bir enerji var. Başka bir enerji var. Ondan o hani karar verse de bir sonuç alamayacağı ile ilgili bir farkındalık var. Hani ya gerçek anlamda rakibi vardır ya siz öyle bir enerji yayıyorsunuzdur. Bundan bahsediyor. Bazıları için ise arkadaşlar şunu fark etmiş. Evet, takral enerjim, takral enerjisi, sıkıntılı, kasıntı enerjiler, politik enerjiler bana hiçbir şey kazandırmadı. Seninle ilgili bağları tekrar kurmak için, özellikle ben size karşı çok bağının çok, bağı değil aslında da ihtiyaçlık hissiyatının çok olduğunu düşünüyorum. Size ihtiyacı var bu kişinin. Siz olmazsanız olmaz. Ki hani susuz yaşayabilir miyiz? Hayır, değil mi? Susuzluğunu giderebilmesi için, açlığını giderebilmesi için evet bu tavır tamam, kasıntı, ego ama sonuç var mı? Yok. Karar da alamamış. Neyi fark etmiş? Kupa kralı gibi samimi bir şekilde ya da kraliçe, yani duygularıyla gitmesi gerektiğini fark etmiş. O zaman sonuç alacağını. Çünkü biliyor ki sizden kopamıyor. Size ihtiyacı var. Bunu fark etmiş. Devam edelim. Evet, neyi fark ettin? Bazen şeyleri normalde söylüyorum ben. Hani hızlı enerjiye geçmek için atlıyorum. Tabii ki burçlarda arkadaşlar doğum haritası, o kişinin doğum haritasını bilmek son derece önemli. Kendinizinkini biliyorsunuzdur da. Mesela burada akrep, oğlak etkisi. Evet, çok fazla var. Yay etkisi, akrep, oğlak etkisi çok fazla var. Evet. Neyi fark etmiş? Kupa yedilisi. Kılıç onlusu. Şeytan ikinci kez geliyor. Yoğun bir zaaf var. Yoğun bir tutku var arkadaşlar. Bağımlılık var. Yani ben hani şeytan kartı biraz negatif algılanır ama ben bu tarz bir enerjide sizden kopamadığını, eğer şöyle bir şey var ise, başka bir bağımlılığı var ise, kopamadığı, ilişkiniz arasında sürekli sorun ve net biliyorsanız ondan da baskınsa ondan da bahsedebiliriz ama ben daha çok size karşı ihtiyaçlık hissiyatını aldım burada. Bakın mahkeme kartı yine geldi. Mahkemelik süreçten geçenler de var.
Tılsım kralı. Somut bir adım atmak. Ayağa kalkmış. Bakın bu destedeki krallar güzeldir. Her şeyiyle dört dörtlük gelen bir kral. Tekrar söylüyorum. Kralın enerjisi kraliçenin. Burada erkek kadın olarak almayın. Enerjidir bunlar. Kralın enerjisi çok daha iyidir. Hele ki tılsım kralı en üst versiyon kraldır. Yani imparatorun dışında somuttur. Evet, destemizi alalım. Neyi fark etmiş? Zümrüt, sabır, uçurum, balıklar. Ay, zehir kartı da abone oldu son zamanlarda bu destede. O kadar kart var. Ferman. Vazgeçemiyorsa çözüm bulacak veya sizi ikna edecek. Ferman buyurmak nedir? Ferman çıkarmak bir bildirimde, beyanda bulunmaktır. Bu böyle olacak, şu şöyle olacak, var mısın diyecektir mesela. Bilinçaltında böyle bir hesap var. Neyi fark etmiş? Arkadaşlar, hayal kırıklığının, siz çok değerlisiniz. Fakat o hayal kırıklıklarıyla, kararsızlığıyla şu anda yüz yüze. Bazıları için parasal konuları kara kara düşünüyor. Nasıl çıkarım işin içinden diyen birisi var. Maddiyatı düşünüyor, parasal konuları düşünüyor. Ama benim daha çok aldığım, siz çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Fakat bu kişinin kafası çok karışık. Neden? Bunu fark etmiş ama neden? Ay, küskünüm diyor, size mi tripli, size küskün veya elim ayağım hani kalkmıyor. Hiçbir şey yapacak takatım yok. O neden? Onun sebebi ne? Biz onu soruyoruz. Denge. Keyfini bozmak istemiyorum acaba? Yok. Yine sizsiniz sanki <laughs> arkadaşlar. Yine Kılıç Kraliçesi de son açılımların favori kartlarından bir tanesi. Çünkü siz tavırlısınız. Siz keskinsiniz. Sizden kaynaklı size küsmüş, kırılmış. Çoğu arkadaşım için öyle. Dengemi korumam lazım. İşte ben çok incindim, ben çok kırıldım diyor. Bazılar için ise işte engel bir kadın etkisidir. Aranızda istemeyen, aranızda olan bir kadın etkisinden dolayı düşük enerjilere giriyor bu kişi. Bunu fark etmiş. Ama daha çok %70 diyebileceğim, %80 hatta sizin enerjiniz olarak aldım ben. Neyi fark etmiş? Er geç bu acılar da bitecek diyor. Sabredersem, sabreden dermiş, muradına ermiş formatında bunu fark etmiş. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Atasözleri, deyimler. Çok fazla acı çeken birisi var arkadaşlar bu arada. Sabredersek bu acılardan kurtulacağız biliyorum. Ne bu kişiye bu kadar acı veren?
Acıyı fark etmiş. Siz demek acı demek. Siz demek sabır demek. Bunu fark etmiş. Neden? Yani tamam sizsiniz de. Ha, bir haksızlık yapıldı diyor. Bana büyük bir haksızlık yapıldı diyor arkadaşlar. Eğer o size o haksızlığı yaptıysa, ne pahasına olursa olsun, benim dediğim olsun, benim istediğim koşullarda olsun dediyse bunun acısını çekiyor. Size çektirdiği için de pişman ve sabır enerjisinde. Evet, minik bir adım atmak istiyor. Neyi fark etmiş? Şimdi burası arkadaşlar yine mahkeme kartını verdi. Bir mahkeme kartı daha. Heh. Tekrar mahkeme kartı var. Gerçek mahkemelik süreçten şu kısmı daha çok yine ikili ilişki tipleri içinde söyleyeceğim ama hayatlarınızda diğer kişi var ise sanki bu tarz ilişki tiplerinde çok riskli bir durum aranızdaki. Büyük büyük o kişiye göre ama bakın sizin açınızdan o kadar olmayabilir. Büyük bakın tehlikeli bir uçurum var. Bu bağımlılık bana zarar verecek. Bu durum benim hani deyim yerindeyse canıma okuyor belki de diyor. Ve bir mahkemelik süreç, mahkemelik sonuç bekleniyor olabilir arkadaşlar. Ama ben daha çok bununla ilgili uyanışa geçmiş. Bu çok riskli fakat senden de kopamıyorum. Şimdi bu tarz durum olmayan arkadaşlarım için bu kişinin ben daha çok ikili ilişki tipleri için başka bir bağımlılığı var. Ve bu bağımlılık aranızdaki süreç için risk unsuru. Uçurum. Yani sizi kaybedecek belki de bu bağımlılığı yüzünden. Bunu net fark etmiş. Bu durum bana zarar veriyor. Arkadaşı olabilir. İşte biliyorsunuz o başka alışkanlıklar var. Dile getirmek istemiyorum. Siz anladınız. Bunlardan bahsediyor. Buraya da tek kart alalım. Biraz daha net versin. Güç. Güç savaşlarına girmiş olabilirsiniz. Bağımlılık neyle ilgili dedim? Güç. Ya sizin onun üzerinde de etkiniz. Biraz daha çok ben bu şöyle aldım. Size bağımlı bu kişi arkadaşlar. Daha önce söyledim. Bakın güç kartını da ikinci kez veriyor. Ne kadar etkilisiniz, ne kadar güçlüsünüz. Bu beni mahvedecek diyor. Eğer hani bunu fark etmiş, siz olmadan olmaz olayı var yine. Ama dediğim gibi üçüncü kişiler var ise onların etkisinden de bahsediyor burada. Sizi kaybetmeyi de göze alabilecek birisi değil. Neyi fark etmiş bakın. Burası da net. Daha çok çoğunluk %80'lik bir bölüm. Benim hissiyatım olanlar alsın ama para olmadan saadet olmaz diyor. Nokta. Yani para, sağlık koşullar, maddi koşullar aranızda düzelmeden, o sorunlar çözülmeden olamayız diyen sizinle ilgili bunu fark etmiş birisi var. Çoğu arkadaşım için. Bu enerjiyi aldım. Bazıları için ise işte mahkemelik sonuçlar bekleniyor. Ne olur ne olmaz. Kuşku var burada. Sürekli bir belirsizlik var ya da ilişkinizde. Neyi fark ettin? Uyanış.
Ama maddiyat daha çok verdi. Evet arkadaşlar, parayla ilgili para kralı olmam gerekir. Somut olarak bir şeyler yapmam gerekir. Ama para olmadan da sana somut bir şekilde gelemiyorum. Ve gelemeyeceğim de bunu fark ettim diyor. Dediğim gibi bazılar için bir belirsizlik süreci içine girmişsiniz sürekli. Bundan çıkılması gerektiğini düşünüyor ve somut adımla gelmek için belirsizlikten bir şekilde, dediğim gibi mahkeme, gerçek mahkemelik süreç varsa ondan sonra somut adımla gelmeyi düşünen birisi de var. Onu söyleyeyim. Neyi fark ettim? Burası da enteresandı. Seni diliyorum ama zehir. Zehir ne ile ilgili? Kupa kralı. Bana acı veriyor. Hayat, bakın, üçüncü kişiler var ise diğerlerinden kaynaklı acı çeken birisi var, bunu fark etmiş. O kişiyi gündemden çıkaramayacağı birisi veya sizin vazgeçemeyeceğiniz birisi. Bunu fark etmiş. Bazılar için ise bakın istiyorum, diliyorum ama büyük bir düşman var. Aramızda hatta iki tane yılan var burada. Karı koca bile olabilir bu önünüzdeki engeller, onu söyleyeyim. Karı kocalık, bu karı koca durumunda söylenmiyor. Eş durumu diyelim değil mi? Yanlış. Burada bir hani aslında şey bir kavram. Artık kalktı mı bu, hala var mı arkadaşlar, şeyde falan yazıyor mu? Evlilik cüzdanlarında. Yani eşler diyelim. Böyle bir düşmanlıktan bahsediyor. Fakat siz onu isteseniz de, hatta ben şöyle aldım. Bakın şu an o enerjiyi de aldım. Siz onu isteseniz de dileseniz de hala istediğinizi düşünüyor. Koşul ne olursa olsun. Ama bazı sözleri unutamıyor musunuz? Onun size yaptığı düşmanlıkları unutamıyor musunuz? Veya aranıza soktuğu kişileri tek bir şekilde çözerim. Duygularımla ayağa kalkmış gelen ikna ederim. Duygularımla sana geldiğim zaman, o kupayı verdiğim zaman seni ikna edeceğimi fark ettim diyor. Edebilirim diye düşünüyor. Şimdi tavsiye kartlarını alalım. Yine akrep enerjisi çok geldi. Boğa enerjisi var. Terazi enerjisi var. Merak eden. Aslan enerjisi var. Çok net. Bunu ortak enerji olarak alacağım. Ortak enerjide arkadaşlar. Bu kart, ay söylemiyorum. Bu kartı attığına göre önemli. Sabır enerjisi var. Ay hiç sevmiyorsunuz biliyorum ama bu kişi de burada bir sabırdan bahsetti bakın. Biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Her zaman söylediğim gibi Rumi'nin bu çiziminde çok güzel. O üzümün bağı, aman o bağın üzümünü tersinden söyledim, yiyeceksiniz bakın. Yani bunun tadını çıkartacaksınız. Çektiğiniz acıların karşılığını alacaksınız ama sabır enerjisi var. Belki aylardır, belki yıllardır sabreden arkadaşlarım var ama Rumi böyle diyor arkadaşlar.
Veya siz şöyle yapmanız gerekiyor. Artık ertelemekten vazgeçip yaşayamadıklarınızı yaşamakla ilgili. Bence bu kişide biraz çok sabrettik. Çok sabır enerjisine girdik. Artık yarın deme diyor. Bakın aslında sabır döneminin bitmesiyle ilgili de bir mesaj var sanki. İkili ilişki tiplerinde olanlar için kılıç üçlüsü buraya niye geldi? Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Evet, yanlışlar yaptım. Belki net üçüncü kişiler yoktur ama diğer kişilere uydu. Flörtöz davrandı. Demek ki benim doğru yolu bulmam için acılardan geçmem gerekiyormuş. Veya diğer kişilerden kaynaklı çok acı çektik. Ve bu acıların karşılığını alacağız. Bir sonraki kart biraz kılıç dörtlüsüdür arkadaşlar. Sessizlik kartıdır. Bu acılarla ilgili farkındalık var bu kişide. Fakat biraz daha şu sabır boşuna gelmedi ikili ilişki tiplerinde olanlar için. Sessizlik modu devreye girebilir. İnşallah öyle değildir. Size tavsiye. Değneklerin altısı. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Önünüzde hiçbir şey duramaz. Başarı sizinle arkadaşlar. Çok büyük başarılar sizi bekliyor. Yeter ki eyleme geçin. İster bu kişiyle ilgili, ister bu kişiyle ilgili eyleme geçmek bilemiyorum yani. O tam tavsiye mahiyetinde söyleyemem ama yani güzel şeyler bekliyor. Yarım kaldığınız mesela bir işiniz vardır, bir projeniz vardır. Hayat yolunuz çok açık. Uçarak bir kuş veya hava yolu daha hızlıdır ya. Çok hızlı gerçekleşecek başarılar var hayatınızda. Diğer partnerin olduğu ilişki tiplerindeki değneklerin dokuzlusu. Hindistan'da rüyalarında görmek için fil gibi. Biraz hayaller, hayatlar olayı var. Biraz umutsuz bakıyor bu taraf. Yani senin açından bakmaya çalışıyorum ama yani bu da biraz hayalden öteye geçmez diyor. Biraz umutsuzluğa kapılmış. Size tavsiye, değneklerin beşlisi, yoksulluk ihtişamlı hükümdarların ışığıdır. Arkadaşlar bu kişiyle ilgili yokluk enerjisi olabilir ama inanın yani içinize döndüğünüz süreçte belki kendinizle ilgili bilmediğiniz, tanımadığınız, kendinizin bile fark etmediği yönlerinizi fark edebilirsiniz dedi. Burada bir yokluk, yoksunluk, maddi sıkıntı çeken arkadaşlarım da yardım da yakında dedi. Varlığın kıymetini bilmekten bahsediyor. Yani sahip olduklarınızın kıymetini bilin formatı da var. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.